İyi günler. Kendim Muğla Köyceğiz'de erkek kuaförüyüm. Ee, tavuklarımız bizim gayet çok değişik bir tavuk olduğu için e, koltuğumuzda yumurtluyor. İlk yumurtayı hatta şuradaki koltuğumuzda amcamızın oturduğu yerde yumurtladı. Ee, ondan sonra kendilerini buraya gayet yabancı hissetmedi insanların içinde. Güzel bir şekilde e, gelip müşteri olsun olmasın fark etmiyor. Kendisi müşteri hatta varsa kapının eşiğinde bekliyor. Müşterinin kalkmasını bekliyor. Kendisi gelip tavuk e, oraya oturup yarım saat boyunca ortalama bir oturup yumurtlayıp tekrar geriye gidiyor.
Şuraya gerek yok abi.
Herhangi bir pisletme, tavuk pisliği olsun veya nereden bileyim e, rahatsızlık verici herhangi bir şey olmuyor. Kendisi geliyor, yumurtlayıp kenara çekiliyor. Hatta yumurtasını şimdi gösterebilirim. Sabahleyin yumurtlamıştı.
O kadar şeye gerek yok.
Genelde hep kasaya koyuyoruz. Akşam kendi evimize götürüyoruz veya buraya gelen müşterilerimizle paylaşmak isterse paylaşma gereğini duyabiliyoruz. Bu bizim kara kızımız. İsmini biz buna kara kız koyduk. Sağ olsun çok böyle evcildir. İnsanlara karşı kaçmaz. Onun zaten genel koltuğu hep burasıdır. Birinci koltukta da genelde de var. Bir tane daha tavuğumuz var. O da ikinci koltukta da var genelde. Gayet güzel, evcildir. Hiçbir şey kaçma, nereden bileyim böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya bırakmaz bizi. Arkadaşlar, bu da bizim gırçıllı kızımız. Bu biraz hareketlidir siyah e, kızımıza göre. Bunun da genelde doğduğu yer hep ikinci koltuktur. Birinci koltuk kara kızın, ikinci koltuk gırçıllı kızın bizim. Sağ olsunlar, bunlar da insanlardan kesinlikle kaçmazlar. İnsanların olduğu yere gelirler. Hatta bu biraz bir asabidir. Kendi koltuğunda müşteri varsa müşterinin üstüne çıkar, resmen ben doğacağım buraya kalk der gibi bir şey yapar.